Bir gece korkunç bir kamp yapma videosu. Evet arkadaşlar, bugün okulda sizlerle çok eğlenceli bir gün geçireceğiz.
Hocam, hocam.
Efendim Karpuz Hamza.
Hocam nereye, bir yere mi gideceğiz?
Oo bak beynin zeki oldu ha, evet. Bir gün bir kamp yapacağız ama birazcık birazcık korkunç bir yer.
Ne?
Neyse, ben kamp yapmayı severim. Hocam canavar. Ya oğlum cana ya oğlum canavar diye bir şey yok ya.
E, hocam e, bir şey aslında canavarlar gerçekmiş. E, e, Loch Ness diye bir canavar varmış. Yani Loch Ness.
Ya Loch Ness göllerde olur. Hem bir o canavar değil, canlı.
İsterseniz kendiniz bakın.
Oğlum bu yalan mı, ben mi yanlış görüyorum? Neyse arkadaşlar, orada maalesef dikkatli olmanız lazım arkadaşlarım. Çünkü galiba Loch Ness diye bir canavar varmış.
Evet hocam.
Hadi gidelim. Benim karavanım var hocam. Tamam mı Hamza? Bineriz. Karavandımda herkes sıkı tutunsun, tamam mı? Öğretmenim siz de. Ding diri ding ding diri diri ding. Şarkı açın. Şamama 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 şamama. Hocam ben mi yanlış görüyorum yoksa burada Loch Ness mi var? Oğlum daha yeni geldik şimdi kampa. Şakanın sırası değil ya. Gelin kendiniz bakın. Ya gerçekse oğlum. Ya gerçek ya. İnternetten. Ona ona. O şey tövbe tövbe. O kaç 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 kaçın. Loch Ness, Loch Ness. Loch Ness geliyor. Allah'ım Allah'ım. Loch Ness geliyor. Loch Ness, Loch Ness, Loch Ness, Loch Ness, Loch Ness. Loch Ness geliyor. Aa! Aa!